Kanalınızın ismi ne anlama geliyor? İzmir. Kanalımın ismi Be Water My Friend. Bruce Lee'nin bir sözünden esinlendim. Arkadaşlar herkese merhaba. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım siz ve aileniz iyisinizdir. Beni soracak olursanız teşekkür ederim. Ben de iyiyim. Şu anda sitemin bahçesindeyim. Saatimiz 5.30. Bugün sizlerden gelen soruları cevaplamaya çalışacağım. Lafı çok uzatmadan videoya geçelim. İyi seyirler diliyorum. Arkadaşlar herkese tekrar merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Şu anda saatimiz sabah 5.30. Sizlerden gelen soruları sitemin bahçesinde yanıtlamaya çalışacağım. Yorum yazarak katkıda bulunan tüm arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Başlayalım. Arkadaşlar sizlerden gelen sorular şu anda gördüğünüz gibi elimde. Bunları katlayarak bunun içine koyacağım. İçinden çekeceğim ve karışık hangisi gelirse o soruyu samimi bir şekilde cevaplamaya çalışacağım. Yorum yazarak katkıda bulunan tüm arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Sizlerin yorumları sayesinde ben bu videoyu çekiyorum. İyi seyirler diliyorum. Arkadaşlar sizlerden gelen soruları bu şekilde katladım. Şimdi karışık seçerek cevaplamaya başlayacağım. Heyecanlıyım. Lafı çok uzatmadan başlayalım. Arkadaşlar şimdi karışık seçmeye başlayacağım. Şunu seçelim hemen. Cevapladıklarını da buraya koyacağım ki karışmasın. Videoları hangi programla editliyorsunuz? Kameranız hangi marka? İzmir İzmir isimli arkadaşımız sormuş. Videoları Adobe Premiere Pro'da editlemeye çalışıyorum. Kameram J7, Samsung J7 telefon kullanıyorum.
Ya. Telefon. Ne telefonu ya? Telefon budur. Alo, alo, alo.
Eski bir telefonum var. Elimden geldiği kadar iyi içerik üretmeye çalışıyorum. Buradan İzmir'e selamlar olsun.
Aleykümselam, aleykümselam.
En sevdiğin spor ne? Ahu isimli arkadaşımız sormuş. Birçok spor branşıyla küçük yaştan beri ilgileniyorum. Judo,
Demek 3 yaşında yüzmeye başladınız.
Evet, 5 yaşında ilk rekorumu kırdım. <laughs>
Başka hangi sporları yaptınız hocam?
Hemen hepsini.
Judo, Aikido, fitness, crossfit, koşu, yüzme. Fakat en sevdiğim judo. Kanalınızın ismi ne anlama geliyor? İzmir İzmir isimli arkadaşımız sormuş. Kanalımın ismi Be Water My Friend. Bruce Lee'nin bir sözünden esinlendim. Su gibi ol.
I said, empty your mind. Be formless, shapeless, like water. Now you put water into a cup, it becomes the cup. You put water into a bottle, it becomes the bottle. You put it in a teapot, it becomes the teapot. Now water can flow or it can crash. Be water, my friend.
Su gibi ol dostum demek. Her şekle girebilirsiniz. Katı, sıvı, gaz veya uçup buharlaşabilir. Bu anlamı temsil ediyor. Ben de uzak doğu sporları ile ilgilendiğim için bu sözden ilham aldım ve kanalımın ismi Be Water My Friend. Su gibi ol dostum.
Ankara'da tavsiye edebileceğiniz yemekler, tatlılar, teşekkürler. Canlı Yollarda isimli arkadaşımız sormuş. Ankara'ya gelirseniz mutlaka Ankara'nın tereyağlı simidini yemenizi tavsiye ederim. Ayrıca Kızılay'da bir helvacımız var, meşhurdur. Herkes büyük ihtimal bunu duymuştur. Orada irmik helvası yemenizi tavsiye ediyorum. Bunun dışında Ankara'nın döneri de meşhurdur. Mutlaka etli döner yiyin. Ayrıca Aspava'yı duymuşsunuzdur. Aspava'ya da uğramanızı tavsiye ediyorum. Bu soruyu soran arkadaşımız Canlı Yollarda. Ben kanalını ziyaret ettim. Kendisi Sinop'ta özgün içerikler üretiyor gezi üzerine ve birçok içeriği var. Mutlaka kanalını ziyaret etmenizi tavsiye ederim. Buraya bir yere linkini de bırakacağım. Nerelisiniz? Nerede yaşıyorsunuz? Kaç yaşındasınız acaba?
Oradayız. Sen kaç yaşındasın abi?
İzmir İzmir isimli arkadaşımız sormuş. Aslen Ankaralıyım, doğma büyüme. Ankara'da yaşıyorum. 25 yaşındayım. Arkadaşlar hep buradan çektim, bir de buradan çekelim. YouTube'da hedeflerin neler? Hasanov isimli kardeşim sormuş. Büyük ihtimal kendisi beni Azerbaycan'dan takip ediyor. Kendisine en samimi sevgi ve selamlarımı gönderiyorum. YouTube'da hedefim özgün içerik üreterek geleceğe anı bırakmayı hedefliyorum. Bu platformda birlikte öğreniyoruz, geziyoruz, eğleniyoruz. Teşekkürler. Hobileriniz neler? İzmir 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 isimli arkadaşımı sormuş.
Peki hobilerin neler?
Sorusu için yine kendisine teşekkür ediyorum. En büyük hobim kesinlikle spor, kamp yapmak, kitap okumak, yeni şeyler öğrenmek ve YouTube. Yurt dışı maceranız oldu mu? Teşekkürler. Canlı Yollarda isimli arkadaşımız sormuş. Kendisine sorusu için teşekkür ediyorum. Evet, yurt dışı maceram oldu. Macaristan Budapeşte'de 6 ay Erasmus yaptım. Onun dışında Sırbistan, Bulgaristan'ı gezdim. İlgi alanların ne? Hasanov isimli kardeşim sormuş. Sorusu için kendisine teşekkür ediyorum.
Tenis, eskrim, dağcılık, voleybol, basketbol, futbol.
Gezmeyi, okumayı, yeni şeyler öğrenmeyi, YouTube'a video çekmeyi ve spor yapmayı seviyorum. İlgi alanlarım bu şekilde. Sizin için olmazsa olmaz 5 şey nedir? İzmir İzmir isimli arkadaşımız sormuş. Sorusu için kendisine teşekkür ediyorum. Benim için olmazsa olmaz 5 şey. Saygı, spor, sevgi, kitap okumak, yeni şeyler öğrenmek. Ev vlog videosu gelir mi? Harika olur abi. Julia isimli arkadaşımız sormuş. Kendisine sorusu için teşekkür ediyorum. Ev vlogu çekmek istedim fakat iyi bir kameram ve ışık sistemim olmadığı için evde video çok kaliteli olmayacağı için şu an tercih etmedim. Fakat gelecek videolarda belki gelebilir. Arkadaşlar son iki sorumuz kaldı. Buradan çekiyorum. Ankara'da önerebileceğiniz belli başlı vlog güzergahları, rotaları teşekkürler. Canlı Yollarda isimli arkadaşımız sormuş. Sorusu için kendisine teşekkür ediyorum.
Yukarı ayrancı.
Ne?
Ankara'yı diyorum. Avucumun içi gibi bilirim.
Ediyorum.
Yukarı.
Ankara'ya gelirseniz mutlaka Ulus'u, Kızılay'ı, Tunalı Hilmi'yi, Bahçeli Evleri, bunun dışında mutlaka Anıtkabir'i ziyaret etmenizi tavsiye ediyorum. Canlı Yollarda isimli arkadaşımız Sinop'ta özgün içerik üretiyor. Kanalını buraya bırakacağım. Mutlaka ziyaret edip videolarını izlemenizi tavsiye ediyorum. Çok samimi, çok güzel videoları var. Arkadaşlar son soruyu açıyorum. Önce bahsettin ama bence kendin hakkında biraz bahset, tanımış oluruz. Hasanov isimli kardeşim sormuş. Sorusu için kendisine teşekkür ederim. İsmim Barbaros. Ankara'da yaşıyorum. 25 yaşındayım. YouTube'a özgün içerik üretmeye ve geleceğe anı bırakmaya çalışıyorum. Arkadaşlar bugün sizlerden gelen soruları en samimi bir şekilde cevaplamaya çalıştım. Sürçülisan ettiysek affola. Sorularıyla bu videoya katkıda bulunan tüm arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Sizlerin sayesinde bu videoyu çektim. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayalım. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.